Evet, şimdi bu videoda toplam fark ifadelerini işleyeceğiz. Ee, önce sinüsten başlıyorum. Şimdi sinüsün toplam ifadelerini yazdım. Toplam ve fark ifadelerinin ne olduğunu ama bunun nereden geldiğini e, birlikte ispatlayalım. Ondan sonra da sorular çözelim. Şimdi sinüsün e, açılımı sin alfa artı beta'nın açılımı sin alfa çarpı kos beta artı kos alfa çarpı sin beta. Eksisinin açılımındaki işaret, ortadaki işaret eksi oluyor. Şimdi bunu e, sin alfa artı beta'nın açılımını bulmak için öncelikle bir üçgen çizdim. E, üçgenin alanından gideceğiz. Şimdi e, yükseklik indirirsek buraya, şuraya da h dersek açıları alfa ve beta olarak gösteriyorum ve kenarları da isimlendirdim. Şimdi e, sinüsün formülünü kullanarak, yani alan formülünü öncelikle büyük üçgenin alanını hesaplayalım. Şimdi büyük üçgenin alanı nasıl, nasıl hesaplanılıyor? bir bölü iki çarpı, e, şu hatırlatmayı yapalım ama öncelikle bir hatırlatma yapalım. Şimdi biz alan nasıl buluyorduk sinüsü kullanarak? Şöyle şuraya alfa A B diyelim. Bu üçgenin alanı nasıl buluyordum? Kenar uzunlukları çarpı aradaki açının sinüsü bölü iki diyorduk. Bu daha önceki konuydu. Şimdi o zaman ben bu büyük üçgenin alanı nasıl bulabilirim? bir bölü ikiyi yazdım. Kenar uzunlukları yani C çarpı B, aradaki açının sinüsü ikiyi de yazmıştım zaten buraya. Şimdi A B H üçgenine geçelim. Yine aynı şekilde bir bölü iki çarpı, bu sefer kenar uzunluklarım C çarpı K. Aradaki açının sinüsü bölü ikisini yazdım. A H C üçgenine geçiyorum. bir bölü iki çarpı K çarpı B çarpı sin beta. Tamam, bunu yazdık. Şimdi buradan sonra ne yapacağız? bir bölü ikileri sadeleştirebiliriz. Ee, alfa artı beta, sin alfa artı beta bana lazım. O zaman ne yapacağım? Ben her bir ifadeyi C çarpı B'ye böleyim. Şimdi C'ler sadeleşti, B'ler sadeleşti. Amacım zaten sin alfa artı beta'yı bulmaktı. Eşittir. Şu C'ler de sadeleşti. Ne kaldı burada? K bölü B çarpı sin alfa. Yine B'ler sadeleşti. K bölü C çarpı sin beta. Şimdi K bölü B lazım bana. K'nın B'ye oranı kosinüs beta'dır. Yani şuranın cevabı kos beta. Kos beta çarpı sin alfa artı K'nın C'ye oranı e, kos alfaya eşit. Kos alfa çarpı sin beta. Yani şöyle. O zaman son haliyle bunu şöyle yazabiliriz. Şunları e, genelde şöyle ezberlendiği için ben sin'i başa yazacağım. Sin alfa çarpı kos beta artı kos alfa çarpı sin beta. Zaten bizim aradığımız ifade buydu.
Aradığımız ifade bu olduğu için bunu bulmuş olduk. Şimdi eksisine geçiyorum. Yani eksisinde ne yapıyoruz? Sin alfa eksi beta. Burada da e, beta gördüğüm yerlere eksi beta yazarsam şöyle. Şimdi biz biliyoruz ki cos çift fonksiyondu. Yani eksi yutuyordu. O zaman burası sin alfa çarpı cos beta. Ama sinde eksiyi dışarı atıyorum. Eksi e, sin beta çarpı cos alfa. Yani ifadeleri başta yazdığım ifadeleri e, sonuç olarak bulmuş olduk. Tekrar edelim. Sin'in, sin alfa artı beta'nın açılımı sin alfa çarpı cos beta artı cos alfa çarpı sin beta. Eksisinde de sin alfa çarpı cos beta eksi cos alfa çarpı sin beta şeklinde buluyoruz. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım. Hatta şunu şöyle direkt altına koyayım. Yani hem ifadeyi de tekrar etmiş oluruz. Şimdi örneğim şu. Ee, şu. Sin alfa çarpı cos kırk artı cos elli çarpı cos yirmiyi soruyorum. Şimdi burada e, formülde neydi? Sin cos, sin cos diye gidiyor ama ben şunun yerine e, sin kırk yazabilirim. Neden sin kırk yazarım? Çünkü elli ile kırkın toplamı doksan, birbirini doksana tamamlayan açılarda birinin sinüsü ötekinin kosinüsüne eşitti. Bakın sin cos, sin cos, sin yirmi cos kırk, sin kırk cos yirmi. O zaman bu neyin açılımı? Sin yirmi artı kırkın açılımı. Kalem çok iyi yazmıyor. Şununla devam edeyim. Yani sin altmış derecenin açılımı oldu bu. O da neye eşitti? Bunu hatırlamıyorsak hemen bir dik üçgen çizelim. otuz altmış doksan üçgeni. Dikin karşısı iki, otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç, kök üç bölü iki. Tamam. Şimdi ikinci sorumdayım. Sin x çarpı cos otuz eksi x artı cos x çarpı sin x eksi otuz. Şimdi burada şuna dikkat edeceğiz. Bununla bu e, ters işaretli. O zaman ben bunu şöyle yapabilirim. Eksiyi dışarı atabilirim. Yani şunu eksili yazıp şöyle eksi parantezine aldığım zaman otuz eksi x. Yani amacım şuna benzetmek. Eksiyi de dışarı atarsam eksi x. Şunu bir daha yazıyorum. Sin x çarpı cos otuz eksi x. Bakın yine açılım ne oldu? Sin cos açılımı oldu. Sin, sin e, alfa eksi beta açılımı oldu. Sin x çarpı cos x, sin alfa çarpı cos beta eksi cos alfa çarpı sin beta olarak düşünün bunu. Yani sinin açılımı bu.
Ee, sin, tabi arada eksi olduğu için x eksi, yani bunu alfa, bunu da komple beta olarak düşünürsek bu açılım aslında sin alfa eksi beta'nın açılımı. X eksi beta'yı da otuz eksi x yazarsak, eksiyi de dağıtırsak sin iki x eksi otuz olur. Bu ifadenin açılımı. Yine, e, bir tane daha yazdım soru. Sin x artı y'nin açılımı yine. Şu ifadeleri verdim. Tekrar, tekrar edelim. Ne yapıyoruz? Sin x çarpı cos y artı cos x çarpı sin y olarak yazıyoruz. Şimdi önce şunlara dikkat edelim. Tanjant ve, e, x sıfır ile doksan arasında, yani birinci bölgede. Hemen dik üçgenimi çiziyorum. Tanjant ne demekti? Karşı bölü komşu, yani beş, on iki, on üç üçgeni. Burada da aynı şeyi yine yapalım. doksan, y'yi yerleştiriyorum. Karşı bölü hipotenüs. üç bölü, burası da üç, dört, beş üçgeni oldu. Yalnız burada dikkat etmem gereken şey bu ikinci bölgede. Şimdi başlayalım. Sin x nedir? Karşı bölü hipotenüs, yani beş bölü on üç çarpı. Şimdi bu ikinci bölgede o yüzden eksi alacağım. doksan ile yüz seksen arasında kosinüs ikinci bölgede eksiydi. Cos y komşu bölü hipotenüs eksi dört bölü beş artı buraya geldim. Cos x komşu bölü hipotenüs yani on iki bölü on üç çarpı sin y karşı bölü hipotenüsten üç bölü beş. Burası eksi yirmi bölü altmış beş. Burası ne yapar? otuz altı bölü altmış beş. Cevap da on altı bölü altmış beş mi yapar? Evet. Evet, umarım bunu anlamışızdır. Şimdi bunu anladıysak eğer kosinüse geçiyorum. Kosinüsün açılımını vereceğim. Ee, kosinüsün açılımını da yine aynı şekilde bu sefer sini kullanarak kosun nereden geldiğini göstermiş olacağım size. Şimdi kos açılımı bunlar. Şimdi yine bunun nereden geldiğine, nasıl olduğuna bir göz atalım. Şimdi sin, e, şunu bir daha tekrar edelim. Alfa artı beta'nın açılımı neydi? Sin alfa çarpı cos beta artı cos alfa çarpı sin beta. Şimdi eksisinin açılımı neydi? Sin alfa çarpı cos beta eksi cos alfa çarpı sin beta. Şimdi ben diyorum ki kosinüs alfa artı beta'yı bulmak istiyorum ben. Bunun yerine şunu kullanabilir miyim? Sin doksan eksi alfa artı beta'yı kullanabilir miyiz?
Şimdi bunu kullanabiliriz. Neden? Çünkü doksan eksi alfa, e, isim değişikliğiyle birinci bölgede, bölgede ve kosinüs doksan eksi alfa aslında şey pardon sin doksan eksi alfa aslında kos alfaya eşit. Yani birbirini doksana tamamlayan açılarda. Yani sin kırk yerine ben kos elli yazabilirim. Böyle düşünün. Yani birbirini doksana tamamlayan açılarda sin ve kos birbirine eşitti. O yüzden diyorum ki sin doksan eksi alfa artı beta kos alfa artı beta'ya eşittir. Yani ben şu açılımı bulursam aslında bunu bulmuş olurum. Bu eksiyi de yani şu içerideki ifadeyi şöyle yazabilirim. Eksi beta şöyle yani. Böyle yazabilirim. E şimdi ben sinin açılımını biliyorum. Bunu öğrenmiştik. Sin kos yani şu birinci açım, bu ikinci açım. Öyle düşünün. Şöyle renkli kalemle gösterelim. Yani şurası alfa, şurası beta. Şimdi nasıl açıyorduk bunu? Sin doksan eksi alfa çarpı kosinüs beta, yani şu açılımı yapıyorum. Araya eksiği koyuyorum. Kos doksan eksi alfa çarpı sin beta. Tamam. Şimdi doksan eksi alfa neye dönüşüyordu? Kos'a. O zaman burası kos alfa çarpı kos beta. doksan eksi alfa neye dönüşüyor? Sin'e. Eksi sin alfa çarpı sin beta. Bakın açılımı ispatlamış olduk burada. Yani kosinüsün açılımını ispatlamış olduk. Tabi araya eksi koyarsanız, şu işarette şuradaki araya eksi koyarsanız burası ne olacak? Artı olacak. Yani kosinüsün açılımını bulmuş olduk. Şimdi bununla ilgili soru çözelim. Yani kosun açılımı kos kos eksi sin sin oluyor. Eksi sin açılımında kos kos artı sin sin oluyor. Şimdi bununla ilgili bir tane soru çözelim. Şöyle kos yüz beşi çözelim şimdi. Şimdi kosinüs yüz beş yerine ben ne yazabilirim? Kosinüs yüz beş yerine bilinen açıları kullanalım. Kosinüs altmış artı kırk beş yazabiliriz. Bunda nasıl açarım? Kos altmış çarpı kos kırk beş eksi sin altmış çarpı sin kırk beş şeklinde yazabiliriz. Şimdi şu üçgeni bir daha tekrar edelim. Şuraya kenara not alıyorum. otuz altmış doksan üçgenini. Yani dikin karşısı iki, bir, kök üç. Şimdi baş-, başlayalım. Kosinüs altmış komşu bölü hipotenüs yani bir bölü iki. Kosinüs kırk beş neydi? Onu da yazalım. bir, bir, kök iki yani bir bölü kök iki. Eksi sin altmış karşı bölü hipotenüs kök üç bölü iki. Sin kırk beş de bir bölü kök iki.
Buradan cevabımız ne gelir? bir bölü iki kök iki eksi kök üç bölü iki kök iki. Ortak payda da yazarsak bir eksi kök üç bölü iki kök iki olarak buluruz. Ya da kökten kurtarmak için yine e, köklü ifadeyle çarpıp eşleniğiyle paydayı kökten kurtarabiliriz. Bakıyorum, bu da kosun açılımı. Kos alfa artı beta'nın açılımı. Çünkü aradaki işaretim eksi. O yüzden burası alfa, burayı beta olarak düşünürsek bu neyin açılımı? Kos alfa artı beta. Yani kosinüs yirmi artı kırk, yani kos altmışın açılımı. Kos altmış neydi? Şuraya bakalım. Komşu bölü hipotenüsten bir bölü iki idi. Şimdi şuna bakıyorum. Ee, yine bunu alfa, bunu beta olarak düşünürsem e, bu ifade verilmiş kırk beş eksi x'in eksi bir bölü üç olduğunu, cos x artı sin x'i soruyor. Hemen açıyorum. Cos kırk beş çarpı sin x artı, aradaki işaret eksi olduğu için artıya dönüyorum. Sin kırk beş, pardon, cos kırk beş çarpı cos x yazacaktım, pardon. Cos kırk beş çarpı cos x artı sin kırk beş çarpı sin x eşittir eksi bir bölü üç. Şimdi cos ile sin'in kök iki bölü iki olduğunu, yani bir bölü kök iki olduğunu biliyoruz. bir bölü kök iki çarpı cos x artı bir bölü kök iki çarpı sin x. Bunu da bir bölü kök iki parantezine alırsam neyi bulmuş olurum ben? Cos x artı sin x'i. Kök ikiyi de buraya çarpma olarak attığım zaman sonucu bulmuş oluyorum. Yani eksi kök iki bölü üç olmuş oldu. Şimdi son olarak tanjanta geçiyorum. Tanjantın açılımlarını şöyle, e, bunların ispatlarına girmedim. Direkt yazdım ifadeleri ve çok önemli bu ifadeler. Gerçekten çok da soruluyor yani sınavda, üniversite sınavında. E, A Y T sınavında çıkıyor tanjantın açılımları. Tanjant A artı B'nin açılımı tan A artı tan B bölü bir eksi tan A çarpı tan B'ye eşittir. Eksisinde de e, bu işaret eksi, paydadaki işaretimiz artı oluyor. Şimdi kotanjantın açılımlarını yazdım ama şimdi soruda bize kotanjantı sorduğu zaman siz ta, kotanjantı bulmak yerine tanjantı bulup tersini alabilirsiniz. Yani çarpmaya göre tersini. Çünkü biz biliyoruz ki tanjantla kotanjantın çarpımı bir. Yani ben kotanjantı bulmak yerine tanjantı bulup bir bölü tan x'e eşit olduğunu biliyoruz. Bu şekilde bulabilirsiniz. Daha kolay oluyor.
Mesela kot yetmiş beşi soruyor ya bana. Ben şimdi tan yetmiş beşi bulacağım. Sonra onu ters çevireceğim. yetmiş beşi yine bilinen açılardan kırk beş artı otuz olarak yazsak. Şimdi bu formüle göre de kullanıyorum. Şimdi bakın direkt formülü kullanıyorum. Başka bir kalemle yapalım. Yani tan kırk beş artı tan otuz bölü bir eksi tan kırk beş çarpı tan otuz. Şimdi tan kırk beşin bir olduğunu biliyoruz. Tan kırk beş bir. bir artı tan otuz neydi? Dik üçgenden otuz altmış doksan üçgeninden iki, bir kök üç. Tan otuz karşı bölü komşudan kök üç. Pardon, bir bölü kök üç. bir eksi bir çarpı bir bölü kök üç. Buradan, e, şunu düzgünce yazalım. bir artı bir bölü kök üç bölü bir eksi bir bölü kök üç. Payda eşitlersek şunu kök üç ile çarpınca kök üç artı bir bölü kök üç. Buradan kök üç eksi bir bölü kök üç. Kök üçler de sadeleşirse cevabım kök üç artı bir bölü kök üç eksi bir gelir. Şimdi özellikle, e, bu tarz soru, tanjant ifadelerinde şekil sorularına dikkat edin. Çünkü çok fazla şekil soruları soruluyor. Bir tane yazdım şekil sorusu. Şimdi bu bir dikdörtgen. E, verilenler şu ifadeler. A E, E D'nin iki katıymış. B E de yirmi. B C de yirmi dört santim. Yani şurası yirmi dört. Burası bire iki oranında. Yani K iki K dersem toplam üç K eşittir yirmi dörtten K buradan sekiz. Burası da on altı gelir. B E'yi de yirmi olarak vermiş. Bunlar soruda verilenler. Bize sorulan tanjant teta. Şimdi ben şuradan dik indirsem şöyle. Bu dikdörtgen olduğu için buralarda doksan derece. Teta'yı da alfa ve beta diye iki parçaya ayırsam, yani aslında tanjant teta yerine benim tanjant alfa artı beta'yı bulmam gerekiyor. Bunu da yine formülü biliyoruz. Şöyle yazacağız. Şimdi tan alfa neydi? Heh, onu da hesaplayalım. Şimdi on, on altı, yirmi, üç, dört, beş özel üçgenimiz vardı. Katlarımı bakalım, kontrol edelim. dört katı on altı, dört katı yirmi, evet dört katı on iki. Demek ki burası on ikiymiş. Burası da on iki o zaman. sekiz ise burası da sekiz, on altı ise burası da on altı. Şimdi şu üçgende karşı bölü komşu yani on altı bölü on iki tan alfayı verir. Tan beta da sekiz bölü on iki bölü bir eksi on altı bölü on iki çarpı sekiz bölü on iki olarak dört işlemi size bırakıyorum. Bu şekilde buluyoruz. Bunlar şekil soruları ki şekil sorularına bence çok dikkat edin. Çok fazla soruluyor. Ee, yani bütün, e, formülleri, ifadeleri özetlemiş oldum. Umarım faydalandınız, e, videomdan. Beğenirseniz de çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.